Merhaba arkadaşlar. Türkiye İş Bankası sıkça soruluyor. Daha önceki çalışmalarımızda ve size destek direnç hazırladığımda özellikle Türkiye İş Bankası'nın iki destek alanından bahsetmiştim. Birinci destek alanımız neresiydi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki birinci destek alanımız 11.90 idi. Oranın altında 9.86'ya kadar sarkması gerçekleşebilir diye anlatmıştık. Oralara kadar da sarktığını görüyoruz. Dolayısıyla buralar alım fırsatıydı. İlk alım fırsatının altındayız yatırım tavsiyesi olmadan. İkincisine yaklaştık ve geri geldiğimizi görüyoruz. Gideceğimiz alan Türkiye İş Bankası'nda arkadaşlar 14.20'leri üstte gözlemeniz lazım. Onun üstünde de 16.56'yı takip etmeniz gerekiyor. Hak ettiği alan ise 19.40'lı seviyeler olarak göze çarpmakta. Türkiye İş Bankası'nın ucuz kalmış, hala destek hatlarının altında seyreden bir hisse senedi görünümüne sahip Türkiye İş Bankası.